Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Netflix'in çok konuşulan Türk dizisi Şahmaran'ı konuşacağız. Biliyorsunuz Şahmaran efsanesi bizim kültürümüzde çok önemli bir yere sahip. Yılanların bilge kraliçesi Şahmaran'ın hikayesi yıllardır anlatılıyor. Dizi de bu efsaneyi alıp içine aşk, ihanet ve doğaüstü güçler ekleyerek çok güzel bir şekilde anlatmış. Gizemli olaylar ve fantastik unsurlar da cabası. Şahmaran efsanesi hepimizin bildiği bir hikaye olsa da dizi bu efsaneye modern bir yorum getirmiş. Böylece hem geçmişe hem de fantastik bir dünyaya yolculuk yapıyoruz. Tabii Şahmaran karakterinin bilgeliği, zarafeti ve gücü de diziye ayrı bir hava katmış. Kısacası dizi, eski bir efsaneyi alıp onu günümüze uyarlayarak bize çok farklı bir bakış açısı sunuyor. Şahmaran'ın ikinci sezonu izleyicilerden çok büyük ilgi gördü. Özellikle gizemli olay örgüsü ve karakterlerin derinliği diziyi çok sürükleyici hale getirmiş. İlk sezonun finaliyle de aklımızda birçok soru işareti kaldı. Bu yüzden herkes heyecanla üçüncü sezonu bekliyor. Netflix henüz resmi bir açıklama yapmadı ama dizinin bu kadar popüler olmasına bakarsak yeni bir sezon gelmesi yüksek ihtimal. Zaten sosyal medyada da Şahmaran'la ilgili çok fazla paylaşım ve yorum var. Bu da dizinin ne kadar sevildiğini gösteriyor. Herkes üçüncü sezonda hangi gizemlerin çözüleceğini ve karakterlerin başına neler geleceğini merak ediyor. Tabii Netflix genellikle izleyici ilgisini ve yapım maliyetlerini göz önünde bulundurarak karar veriyor. Şahmaran da bu kriterlere uygun bir yapım gibi görünüyor. Netflix, genellikle dizileri arasında bir yıl veya daha uzun bir ara veriyor. Şahmaran'ın ikinci sezonu iki bin yirmi dört sonbaharında yayınlanmıştı. Yani üçüncü sezonu iki bin yirmi beş sonbaharında veya iki bin yirmi altı başlarında görebiliriz. Tabii bu sadece bir tahmin. Resmi bir açıklama gelene kadar kesin bir tarih vermek zor. Bir dizinin yeni sezonun çekilmesi ise oldukça uzun ve zahmetli bir süreç. Senaryo yazımı, oyuncu seçmeleri, mekan araştırmaları, çekimler ve post prodüksiyon gibi birçok aşama var. Hele Şahmaran gibi fantastik öğeler içeren bir dizide görsel efektler de yapım sürecini uzatabiliyor. İkinci sezon, Şahmaran efsanesinin derinliklerine inerek bize mitolojik bir yolculuk yaşattı. Şahmaran'ın geçmişine dair ipuçları ve onunla bağlantılı yeni karakterlerin ortaya çıkması hikayeye farklı bir boyut kazandırdı. Aşk, ihanet, intikam gibi hepimizin bildiği temalar, fantastik öğelerle harmanlanarak izleyicilerin ilgisini hep canlı tuttu. İkinci sezonun sonunda bazı sorular yanıt bulurken yeni gizemler de ortaya çıktı. Bu da üçüncü sezon için heyecanımızı daha da artırdı. Karakterlerin yaşadığı değişimler ve verdikleri kararlar ise izleyiciler arasında farklı yorumlara yol açtı. Bazı karakterlerin motivasyonları ve eylemleri yeni sezonda daha detaylı olarak ele alınmayı bekliyor. Şahmaran dizisi güçlü oyuncu kadrosuyla da dikkat çekiyor. Serenay Sarıkaya, gizemli ve güçlü Şahmaran karakterini çok güzel canlandırmış. Burak Deniz ise diziye farklı bir enerji katan Maran karakteriyle herkesin beğenisini kazanmış. Mert Ramazan Demir ve diğer oyuncular da rollerinin hakkını vererek diziye değer katmış. Oyuncuların performansları, karakterlerin duygusal derinliğini ve karmaşıklığını bize aktarmada önemli bir rol oynuyor. Serenay Sarıkaya, Şahmaran'ın gücünü ve kırılganlığını aynı anda yansıtarak etkileyici bir performans sergiliyor. Burak Deniz ise Maran'ın çelişkili duygularını ve yaşadığı iç çatışmayı başarıyla yansıtıyor. Şahmaran, fantastik öğeleri, gizemli atmosferi ve sürükleyici hikayesiyle dikkat çeken bir dizi.
Türk mitolojisine ilgi duyanlar, fantastik dizileri sevenler ve gizem dolu hikayelerden hoşlananlar için Şahmaran çok keyifli bir seyir deneyimi sunuyor. Dizi, aynı zamanda aşk, ihanet, intikam gibi evrensel temaları ele alarak bize farklı bakış açıları sunuyor. Şahmaran, Türk dizi sektöründe farklı bir yerde duruyor. Efsanelerden esinlenen hikayesi, güçlü oyuncu kadrosu ve görsel efektleriyle dikkat çeken dizi, izleyicileri fantastik bir dünyaya götürüyor. Eğer siz de gizemli ve sürükleyici bir dizi arıyorsanız, Şahmaran'a bir şans verebilirsiniz.